Bir süre daha devam etti.
Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar şu dokunma şey var ya şu.
Gruptan bazıları ise Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu'nun makam odası önünde istifa sloganları attı. Protestocu grup açıklamanın ardından dağıldı.
Arkadaşlar şu gezen var ya.
Yerli otomobil TOGG'un 7 bölgede kurulacak 20 deneyim merkezinin ilki İstanbul'da hizmete girdi. İlginin fazla olduğu yerli aracın seyahat maliyetleri de belli oldu.
Ya bu ne ya?
Benzinli bir araca göre TOGG 3'te 1 oranında daha tasarruflu.
Büyük bir başarı ve gurur verici bir olay.
Çok farklı yani. Çok ekonomik.
Ankara'ya 110 lira 45 kuruşa, Antalya'ya 482 lira 37 kuruşa, Trabzon'a 1023 lira 89 kuruşa, Mardin'e ise 1635 lira 34 kuruşa gidilebiliyor. TOGG'un seyahat maliyetleri belli oldu.
Türkiye'de bunun geliştiriliyor olması başlı başına güzel bir şeydi.
Yerli otomobil, TOGG'un 7 bölgede kurulacak olan 20 deneyim merkezinin ilki İstanbul'da açıldı. İlgi hayli yoğundu.
Kiracının önce bizim olması önemli.
Büyük bir cesaret işi.
Seyahatlerin ne kadara mal olacağı, benzinli araçlara göre ne kadar tasarruf sağlanacağı da ortaya çıktı.
Herkesin ilgilendiği diğer bir konu da yakıt tüketimi.
Peki seyahat maliyetleri arasında ne kadar fark oluşuyor? Şu anda biz deneyim merkezindeyiz ve buradaki cihaz yardımıyla iki ayrı lokasyon belirledik. İstanbul'dan Bodrum'a gideceğimizi belirttik ve karşımıza bu tablo geldi. TOGG'la bu yolculuğu gerçekleştirdiğinizde 485 lira 35 kuruşluk bir şarj maliyetiyle karşılaşıyorsunuz. Ancak aynı yolu 1.6 motor benzinli SUV bir araçla yaptığınızda 1233 lira 2 kuruşluk bir yakıt maliyetiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Aradaki farksa 747 lira 67 kuruş.
Rakiplerinin de üstünde bir menzilden geliyor olması çok büyük bir başarı.
İşte çabuk şarj olması, şu altyapısı önemli.
Üçte bir fiyata yolculuk yapmanın mümkün olacağı TOGG'da fiyatlar şarj istasyonlarına göre değişiklik gösterebilecek.
Söz tasarruftan açılmışken konunun uzmanını getirelim ekranımıza. Aile ekonomisti Özlem Denizmen'le kış öncesi enerji verimliliği, özetle az paraya nasıl çok ısınırız, elektrikten, doğalgazdan ve sudan nasıl tasarruf ederiz?
Arkadaşlar şu nasıl açılıyor ya?
Eşimin çocuğumun peşinde giderim, lambaları kapatırım.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı kış öncesinde aklınla verimli yaşa sloganıyla hazırlanan kitapçıkta doğalgaz ve elektrik faturalarını yarıya düşürmenin yolları anlatıldı. İşte tasarruf ettirecek o önlemler.
Satın alırken en büyük tasarruf başlıyor.
Ev aletlerini satın alırken soracaksınız. Enerji tasarrufu var mı? Bulaşık makinesini daha çok kullanmaya başladım. Oradan fark ettim. Çünkü akan su daha çok harcadığı için orada daha biraz ekonomik.
Suyu en çok harcadığımız yerlerden biri mutfaklarımız, biri de banyolarımız. Dolayısıyla evin en çok tasarruf edilmesi gereken noktaları da bunlar. Duş süresini ayarlamak başlıca tasarruf yollarından biri.
Burada suyu her birimiz birey olarak bir dakika duştan önce çıksak bir senede 18 ton su tasarrufumuz oluyor.
Saç kurutma süresini %10 azaltarak %10 enerji tasarrufu sağlayabilirsiniz. 1500 watt bir ütüden 5 dakika tasarruf etmek, 15 watt bir ampulü 8 saat bedava çalıştırmak demek.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ben videoyu burada bitiriyorum.
Açtığınız anda %20 israf.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Kapı çok açık kapalı.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Soğuk hava dışarı gidiyor.
<clears throat> Ben hoşçakalın.
Soğuk hava dışarı gidince buzdolabı diyor ki elektrik işine bana daha çok elektrik ver.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.